Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Dikkatimi çekti de odanda çok fazla eşya yok. Buna rağmen gerçekten çok güzel görünüyor.
Fazla eşya istemedim. Gelin geldiği zaman kendi zevkine göre döşer istedim. Gel. Otur. Nişanımızı izlemek ister misin?
Olur.
Tamam.
Durdur lütfen.
Neden? Ne oldu?
Sanki bir an arkada biri vardı. Ama kim? Neyse devam et. Durdur Shiv lütfen. Biraz geri al.
Yeter mi?
Tamam durdur.
O halde Jagu nişanımız da oradaymış. Neden beni o gün görmedi peki?
Bunun tek bir nedeni olabilir. Jagu'nun dediği gibi. Özür dilemek istiyordu. Belki de o gün orada birçok insan olduğu için cesaret edemedi. Anandi, şu an ne hissettiğini bildiğimi söylemek istiyorum sana. Nişan törenimizde onu orada görmek seni şok etti.
Babaannem, babam, Jagu'nun orada olduğunu biliyor olamazlar. Ama bu bildikleri bir şeyse neden kimse bana bir şey söylemedi?
Ben de bilmiyorum. Orada olduğundan haberleri var mıydı, yok muydu? Ama bunu senden bilerek de saklamış olabilirler. Çünkü bu senin hayatının en mutlu günüydü, öyle değil mi?
Ben artık gitsem iyi olacak Shivraj.
Tamam. Seni ben bırakayım.
Sanırım. Size hemen anlatacağım. Aslında iyi bir haber aldık ve sizinle paylaşmak istedik. Kesarbah'ı sonunda geri aldık.
Kesarbah mı? Çiçek diktiğiniz bir başka bahçe mi acaba? Çiçek ve fidan diktiğiniz.
<laughs> Hayır Bayan Kalyani. <laughs> Kesarbah bir bahçe değil. Kesarbah atalarımızdan kalan bir malikane.
Ama doğru bildiniz, orada çok büyük bir bahçem var. Yıllardır mahkemelik bir şeydi. Sonunda karara bağlandı. Kesarbah'ı bugün geri aldık.
Harika. İşte bu çok iyi bir haber. Sizleri tebrik ederim.
Demek evinizi geri aldınız. Bundan daha iyi bir haber olabilir mi? Sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet ama bunları getirmenize ne gerek vardı?
Bayan Kalyani, bu güzel haberi alınca size boş elle gelemezdik. İyi haber tatlıyla kutlanır.
Evet, elbette. Ama biz ikram etmeliydik. Ailenizin bu iyi haberini kutlamak için tatlıyı biz ikram edelim. Ancak o zaman mutluluğunuzu paylaştığımızı düşünürüm.
<laughs>
<laughs> Anandi, gidip nefis bir helva pişir. Hadi kızım.
Tamam babaanne.
Sen dur Anandi. Helvayı ben pişiririm.
Evet, bir dakika. Anandi kızım, gel yanıma otur. Gel hadi yanıma otur. Sana malikanemiz Kesarbah'ın fotoğrafını göstereceğim. Gel yanıma otur hadi. Hadi gel. <laughs> İşte. Bak, işte bak. Bizim malikanemiz. <laughs> Şuraya bak. Bay Bayron. Hadi siz de bakın. Bayan Kalyani, siz de bakın lütfen.
Ha, tabii.
Elbette sizin görkemli eviniz gibi değil ama fena sayılmaz değil mi?
Yeni evinizin görkemini hayal edebiliyorum.
Vay canına. Eviniz gerçekten çok güzelmiş.
Evet. <laughs>
Bundan sonra orada mı yaşayacaksınız?
Evet, aslında evet. Ama hemen taşınmamız mümkün değil. Çünkü yıllardır hiç bakım yapılmadığından malikane oldukça yıpranmış. Önce tadilat yapılacak, daha sonra da yerleşeceğiz.
Bu gerçekten güzel. Kızım Anandi büyük bir evden ayrılıp bir başka büyük eve taşınacak.
Evet, öyle. Ama yabancı bir evdeymiş hissine kapılmayacak çünkü orası yuvası gibi olacaktır.
Dediğim gibi evin atmosferi, etrafı aslında sizin malikaneniz gibi. Aslında orayı defalarca değiştirdim. Gerçekten biraz modernleşti, yoksa aynen burası gibiydi eskiden. <laughs>
Lütfen helvalarınızı alın, bu haberi birlikte kutlayalım. Aslında siz gelmeseydiniz, ailenizle görüşmek için biz size gelecektik. Çünkü önemli bir durum var. Bunun için Tanrı'ya pek çok kez dua ettim. Anandi'nin nişan işi olduğunda bu iki genci mabede götürmek istiyordum. Artık onları nişanladık. Şimdi sizin de buna rızanız olursa ikisi birlikte mabedi ziyaret edebilirler mi?
Evet, neden olmasın?
Aa, şu tesadüfe bakın ki bu yılki programa göre o mabette çok büyük bir tören yapılacak.
Vay canına. <laughs>
İkisi mabede bugün giderlerse harika olur.
Hanımefendi, çok güzel bir tören olmalı değil mi?
<laughs>
Pekala, ben de orayı ziyaret edip dua etmek isterim. Malikanemizi geri almamızın onuruna. Hanımefendi, doğruyu söylemek gerekirse bunları Anandi'ye borçluyuz. Yani kendisi ailemize katılır katılmaz yıllardır süren zorlu bir davayı biz kazandık. Gerçekten Anandi bize şans getirdi. Ve hanımefendi, sizin de dediğiniz gibi Tanrı da öyle düşünüyor olmalı. Anandi kızımız bir malikaneden çıkıp bir başkasına yerleşecek. Bu yüzden Kesarbah'ı geri aldık.
Öyleyse neden gecikelim? Hemen şimdi gidelim.
Siz de bizimle gelir misiniz?
Gelmek isterdim ama benim için mümkün değil. Çünkü çiftçilerle bir toplantı düzenleyelim dedik ve hepsi buraya gelecek. Basant şu anda burada değil. Bu işi Byron'la benim halletmemiz gerekiyor. Maalesef Kena da size eşlik edemez. Çünkü çocuklar okuldan dönecek, onlarla ilgilenmeli. Siz birlikte gidin. Anandi ile birlikte mabedi ziyaret edin.
Tamam. <laughs> Orada sizin için de dua edeceğim.
Bir şey daha. Bize eşlik etmiş olsaydınız harika olurdu. Sizi özleyeceğiz. <laughs> Ah Anandi kızım, çok uğraşman gerekecek. Pimi Shiv'den uzak tutmak için gerçekten akıllı olmak zorundasın. <laughs>
Sanırım biraz fazla ilerledik. Bekleyelim diğerleri de gelsin. Ama çok yavaş yürüyorduk aslında. Yine de çok arkamızda kaldılar değil mi?
Sanırım yalnız kalabilmemiz için yaptılar. Sen ne dersin? Pekala. Bize yetişmelerini bekleyelim.
Alacak mısın?
Bu bilezikler gerçekten çok hoşuna gitmiş gibi görünüyor. Yani benim bile hoşuma gitti. Öyleyse neden almak istemedin? Neden almıyorsun?
Olmaz. Sadece çocukluğumu hatırladım. Biliyor musun? Çocukken ne zaman pazara gelsem soluğu hemen bilezik satıcısının yanında alırdım. Bileziklere çok düşkündüm.
Gözlerin hala düşkün olduğunu söylüyor. Evet.
Hayır. Artık değil. Uzun zamandır hiç bilezik almadım. Ayrıca içimden almak da gelmiyor. Hadi gidelim.
Anandi, bir dakika.
Kaymakam Bey, dediğim gibi. Artık o bileziklere merakım yok.
Bence var. Sadece unutmuşsun. Çünkü bunu gözlerine baktığım anda anlayabildim. Tek yapman gereken bu güzel hobini canlandırmak, o kadar.
Yeşil rengi seviyorsun değil mi? Hepsini al.
Hayır Jagdish, yeşil bileziklerim zaten var.
Ne olmuş yani? Daha çok al.
Yeşil bilezikleri sevdiğimi nasıl bildin acaba, söyler misin?
Bunları koluna ben takabilir miyim lütfen?
मोहरे लिया तूने ऐसा खिलादा खावे गिच कोले पर मणकी ना हरी जरूरत सब दानू मैं चौधरी हर चले वो ने पंगाती मैं कह लगे हमर जीवड़ में जागी धोकणी रे चंदा में थारी चांदनी मन दामन में बाधी खुशी रे झुम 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 बा झुम ओ हमर कीवड़ में जागी धोकणी रे चंदा में थारी चांदनी मन दामन में बाधी खुशी रे झुम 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 बा। लुक छिपना जाओ जी, मन गीत कराओ जी, क्यों तरसावे हो मन सकल दिखाओ जी। थारी जरूरत सब जानू मैं चौधरी, अरे चले उन पंगा जी मैं का लगे। मारी में जागी धोकड़ी, चंदा में थारी चांदनी, मैंने दामन में बांधी गोदी। चुम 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 ओ da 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 chum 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 oh da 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 da.
Shivraj onu mutlu etmeye çalışıyor. Onu çok sevdiği için bilezik almış. Anandi bunun farkında mı? Shiv'in ona olan sevgisini takdir edebilecek mi? Bunu anlamakta zorlanıyorum. Anandi hayatını Shiv'le geçirmeyi nasıl düşünebilir? Bu olacak iş mi?
Kesariya Balamu avo.